Yusuf Levent Kara Hatay.
Burada.
İsmail Uygur Hatay.
Burada.
Ekrem Karabıyık Hatay.
Burada.
Ali Temel Hatay.
Burada.
Göksu Çakmak Hatay.
Burada.
Onur Biçici Hatay.
Burada.
Halil İbrahim Güneş Hatay.
Burada.
Piyade Uzman Onbaşı Ali Taşız Kayseri.
Burada.
Piyade Uzman Onbaşı Turkay, Turkay Korkmaz Antalya.
Burada.
Uzman Çavuş İbrahim Tüzel Mersin.
Burada.
Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya Osmaniye.
Burada.
Uzman Onbaşı Ahmet Saygılı Kahramanmaraş.
Burada.
Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank Osmaniye.
Burada.
Tank Sözleşmeler Cuma Bağtu Bitlis.
Burada.
Güven Kurtulmuş Bitlis.
Burada.
Ahmet Alparslan İstanbul.
Burada.
Emre Baysal İstanbul.
Burada.
Recep Bekir Ergene.
Burada.
Selman Can Selman Cankara Adana.
Burada.
Piyade Yüzbaşı Süleyman Şahin Afyonkarahisar.
Burada.
Tolgacan Yılmaz Bursa.
Burada.
Adem Akın Tokat.
Burada.
Ali Turgut Uşak.
Burada.
Piyade Teğmen Bayram Olgun Konya.
Burada.
Tayfun Pekel İstanbul.
Burada.
Arif Akçatağ Kahramanmaraş.
Burada.
Emin Yıldırım Hatay.
Burada.
Mehmet Orhan Adıyaman.
Burada.
Mehmet Muhammed Akay Mersin.
Burada.
Birhaner Şırnak.
Burada.
Osman Ak Mersin.
Burada.
Mustafa Bayraktar Hatay.
Burada.
Batuhan Tank Adana.
Burada.
Muharrem Ökütçü Bingöl.
Burada.
Nihat Kara.
Burada.